Herkese merhaba, ben Onur. Bugün size Vancouver'daki harika bir townhouse tanıtacağım. Townhouse modeli apartman pratikliğini müstakil ev hissiyle birleştiren harika bir konsept. Ve bunun en iyi örneklerinden bir tanesinin tam da içindeyiz. B West forty nine'da bulunan on yedi townhouse'lu projede ve bahçe katlarıyla beraber butik bir konsept. Burası en yüksek skorlu okullara iki dakika mesafede, Oakridge'de yapılan A V M'ye beş dakika mesafede, Langara'daki metro istasyonuna altı dakika mesafede bulunan harika bir konumda muhteşem bir townhouse. üç oda, üç banyo ve değeri bir milyon altı yüz altmış dört bin dokuz yüz dolar olan bu ev turuna geçmeden önce bu evin müteahhiti değerli dostum Kevin'a ve buranın emlakçılarına bu tura izin verdikleri için çok teşekkür ederim. Kendilerine ait bilgileri aşağıdaki linkte bulabilirsiniz. Hadi şimdi içeriye göz atalım. Kod farkından dolayı yaşam alanından ayrılmış, e, bir giriş mevcut ve ince bir duvar var. Güzel düşünülmüş. Hemen karşısında partnerinizi keyifle bekleyeceğiniz, depolama alanları güzel olan ve aksesuarlarınız içerisinde bölümleri olan, e, güzel bir vestiyeri var. Hemen sol tarafta yuvarlak dört kişilik bir yemek masası kullanılmış. Alanı oldukça güzel kullanmışlar. Keyifli paylaşımlar yapabilirsiniz. Hemen bunun yan tarafında yaşam alanı var. Yaşam alanında kocaman bir pencere bizi karşılıyor. Buradan doğal ışık olabildiğince içeriye geçiyor. Ve burasının, e, şu özelliği benim çok hoşuma gitti. Normal standart townhouse'lardan daha büyük bir genişlik ve, e, yükseklik sunuyor. üç metreye yaklaşık neredeyse üç metre yükseklik sunuyor. sekiz metrede genişlik sunuyor.
Burada ahşaptan bir konsol var. Siz isterseniz burayı televizyon ünitesi olarak kullanabilirsiniz. Ve yanlarında da aydınlatmayı güçlendiren pencere detayları mevcut. Evin en güzel kısımlarından bir tanesi mutfağındayız. E, resmen sanat eseri olarak tasarlamışlar. Geniş mermer bir tezgah var. Ve bu adanın yan tarafında da mermer detayları kullanmışlar. Burada e, bar taburesini kullanmış ve diz genişliğini de olabildiğince arttırmış. E, güzel düşünülmüş. Burada siyah armatürler ve siyah özel tasarlanmış e, bir depolama alanı var. Şarap bardaklarınızı, kahvelerinizi ve bitkilerinizi koyabilirsiniz. Ve elektronik ev eşyalarının Ferrari'si olarak bilinen Gaggenau marka e, ankastre bulaşık makinesi ve buzdolabı kullanılmış. Bir şey daha çok hoşuma gitti. Buradaki custom design edilen ahşap detaylar vida ile yapılmamış, mekanizmayı kuvvetlendirmek için dişli şekilde yapılmış. Bunlara da özen gösterilmiş. Buzdolabı dokunmanızla açılan yine Gaggenau marka bir buzdolabı kullanılmış. Ee, burası için gayet özel ve detaylı olmuş. Hemen sol tarafında kileri mevcut. Kileri oldukça büyük. Çamaşır makinesi ve kurutma makinesi var. Parkeler açık renkli ahşap detaylar kullanılmış ve bu hissi burada alabiliyorsunuz. Buranın ferahlığını arttırmış. Hemen sağ tarafında ikinci kata çıkmadan önce yarım banyosu var. Burada misafirler için veya hızlı kullanabileceğiniz bir yarım banyo. Hadi şimdi ikinci kata geçelim. Burada ilk yatak odamız var. Açık renkli parke detaylarımız burada da devam ediyor. Büyük bir penceresi var. Doğal ışığı olabildiğince içeriye alıyor. Burada tekrardan e, gömme dolabı var. Gömme dolabı da istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu katın ilk banyosu olan geniş banyomuza geçelim. Burada küvet mevcut. Siyah armatürlerle ve ahşap detaylarla oldukça şık bir detaya sahip. Evet, burada ana yatak odamız. Corner unit olduğu için çift taraflı pencereler mevcut. Ve bunlar da doğal ışığı muhteşem derecede içeriye alıyor. Çok keyifli zaman geçirebileceğiniz bir odalardan bir tanesi.
Burada giyinme odası var. Hemen yan tarafında. Burada da e, kendinize ait küçük bir spa tarzında bir alanı var. Ahşap detayları oldukça güzel. E, duvara monteli led ışıklarla süslenmiş lavabomuz var. Ve burada da plastik kullanılmamış, taş detaylara sahip oldukça şık. Buraya ufak özel bir spa detayı eklenmiş ve hemen yine yan tarafında da küçük bir penceresi var. Doğal ışık burada da alınmaya devam ediyor. Hadi şimdi çocuk odasına geçelim. Uykusuz gecelerimizin geçirdiğimiz en güzel oda diyelim. Çocuk odası. Eğer çocuğunuz yoksa burayı çalışma odası veya bir hobi odası olarak değerlendirebilirsiniz. Yine penceresi var. Gayet açık renklerde ve üç metrelik yüksekliğe sahip ferah, küçük, kompakt bir oda ve gömme dolabı da içerisinde mevcut. Hadi şimdi evin en keyifli kısmı olan terasımıza geçelim. Evin en güzel, en keyifli kısmı terasındayız. Şimdi Kanada kar, kış, çok soğuk diyenlere bugün Kasım'ın otuzu ve hava muhteşem. Ee, ve bu evin en keyifli kısımlarından biri terasınızda muhteşem bir barbekü yapıp arkadaşlarınızla keyifli vakit geçirebileceğiniz e, bahçe takımınız ve burada da sekiz kişilik bir masanız var. Önü kapanmayacak şekilde güzel, ferah, nezih bir ortam size sunuyor. Benzer güzel içeriklerimizi sizlere sunmaya devam edeceğiz. Vancouver'daki büyükten küçüğe bütün ev turlarımızı sizinle paylaşacağız. Destek olup abone olmayı unutmayın. Bizi takip edin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.